Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Katil Esed'den Türkiye adımı. Vay alçak herif vay. Türkiye'nin Suriye'ye operasyon için hazırlıkları sürerken Esed'e bağlı askerlerin bölgeye takviye yaptığı ortaya çıktı. PKK terör oluşumları ise Rusya'dan yardım istedi. Arap Baharı ile birlikte kaosun, şiddetin ve belirsizliğin devam ettiği Suriye'den yeni açıklamalar gelmeye devam ediyor. Türkiye'nin son dönemde Suriye'nin kuzeyine askeri bir operasyon hazırlığı içinde olduğunun sinyalini vermesi bölgedeki terör örgütlerini endişelendirdi. Omurgasını terör örgütleri PKK, PYD, YPG'nin oluşturduğu ve sırtını ABD'ye dayayan Suriye Demokratik Güçleri Rusya'dan yardım çağrısında bulundu. Terör örgütü elebaşı Mazlum Abdi açıklamalarda bulundu. Terör örgütü elebaşı Rusya'ya sitem ederek yeterli hamleleri yapmamakla suçladı. Terör elebaşı Rusya ile görüşmeler sonrasında bölgeye Şam ordularının girdiğini söylerken, uluslararası kamuoyunun da zayıf bir pozisyonda olduğunu dile getirdi. Terör örgütü elebaşı Rusya'nın daha aktif olmasını istedi. Esed'in askerleri takviye yaptı. Öte yandan İngiltere merkezli Suriye İnsan Hakları İzleme Örgütü, Suriye'nin eli kanlı devlet başkanı Beşar Esad'a bağlı askerlerin yeni bir hamle yaptığını aktardı. Sivil toplum kuruluşu Şam ordusunun Tel Temer yakınlarına konuşlandırıldığını duyurdu. Yapılan açıklamada bölgede hali hazırda bulunan Suriye askerlerine takviye yapıldığı belirtildi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.